وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ, senden önce gönderdiğimiz herhangi bir Resul yahut hiçbir Resul yok ki اِلَّا نُوحِي اِلَيْهِ, İlla ki biz ona vahyettik. Neyi? اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا أَنَا, benden ayrı bir ilah olmadığını. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin bütün peygamberlere gönderdiği temel mesaj bu. Benden gayrı zat-ı ilahi kendisini tekil bir ifadeyle zikrediyor. Dolayısıyla da ifadeyi okuduğunuzda illa ene derken o Yüce Yaradan'ın birincil ifadeyi kullanmasını, birinci tekil şahsı kullanmasını hissediyorsunuz. La ilahe illa ene. Benden ayrı bir ilah olmadığını. Kimi Resul olarak gönderdiysek hepsine aynı şeyi vahyettik. Dolayısıyla temel mesaj bu. İnsanın bu şu demek, dünya hayatındaki temel manada dini de bu. Akleden yanı esasında buraya varmalı, bu sonucu kavramalı, bu neticeye ulaşmalı. Bütün her şey bu esasa matuf olarak veya bu esasa hizmet etmek üzere işliyor. Ayetler, yaratılıştaki varlık, bizim varlığımız, varlığın içerisindeki mikrodan makroya kadar uzanan Yüce Yaradan'ın ilmi, iradesi, kudreti. Tüm bunlar hep aynı şeyi dedirtiyor. Ondan gayrı herhangi bir ilah yok. Gelen bütün elçiler aynı mesajla gelmişler. İnsanlara yegane yaratıcıdan ayrı herhangi bir yaratıcı veya ilah, ilah benzeri, yani kulluğun ötesinde kulluktan sıyrılmış, kulluktan çıkmış, çıkabilmiş herhangi bir varlık bulunmadığını, bütün varlıkların hepsinin onun yaratması, yaratmasının eseri ve sonucu olduğunu. Dolayısıyla eğer konu itibariyle hani aşağıdan yukarıya sıralayacak olsak bu konu zirvede duruyor. Bütün kitabın mesajının doruğunda, bütün peygamberlerin mesajının esası ve özü olarak. O yüzden Cenab-ı Hak biz gönderdiğimiz peygamberler, rasuller içinde herhangi birine başka bir şey vahyetmiş miyiz? Hayır, hepsine aynı şey var. İlla ki şunun vahyettik. Ennehu la ilahe illa ana. Benden gayrı bir ilah yok. Peki bunun sonucu ne? Allah'tan gayrı bir ilah yoksa fa'budun. Dolayısıyla bana kulluk edin. Demek ki Allah Azze ve Celle'nin uluhiyetini fark etmek, var eden kudretin azametini, büyüklüğünü görmek, ona karşı kulda uyandırması beklenen karşılık, yani geri dönüş, geri dönen tepkimiz Allah Azze ve Celle'ye karşı kulluk.